Mustafa Muhammed top kendisine geliyor. Çok dar bir açıda. Ortada iki arkadaşı bomboş. Oraya ilk etapta indirmeyi düşünmüyor. Orada bir kontrol ve dar açıdan kaleyi vurma içgüdüsü. Halil Dervişoğlu kalabalık arasında aslında alternatifleri varken doğru pası veremiyor son birkaç maçtır. Halbuki çok aslında radarları açık bir oyuncu. Patrick Van Aanholt çok kalabalık yerleşmişken Galatasaray bindirmelerde bir türlü o doğru pası doğru zamanlamayla veremiyor gibi durumlar var. Yani bunu zaman zaman Selçuk İnan da vurguladı. Ön tarafta daha çok çalışmamız lazım. Mesela Medipol Başakşehir maçından sonra da kaçan fırsatlarla alakalı. Bu nasıl çözülür takım içerisinde sence?
Mustafa Muhammed'le başlayayım. Mustafa Muhammed Diagne'nin uzun süreli sakatlığından sonra en önde rakip stoperlerin arasında gönül rahatlığıyla oynatabileceğin tek santrafor.
Evet.
Bonservisini de aldın. Mustafa Muhammed gol atar. Mustafa Muhammed'i oynatırken gözünü kapatıp kafanı çevireceksin bazen. En az 3-4 maç bekleyeceksin. Mustafa Muhammed gol de yapar. Senin söylediğin, yakaladığın ayrıntı şu açıdan doğru. Kafasında önce gol atmak var. Çünkü Mustafa Muhammed uzun süreden beri kendini ispatlamak istermiş gibi oynuyor. Halbuki buna ihtiyacı yok. Mustafa Muhammed'in en kötü haliyle aldı bugün Galatasaray 4 milyona kendisini. En kötü haliyle. Şu an parlamıyor Galatasaray'da. Ama aldı.
Bence de iyi bir yatırım. Yani
Çok iyi yatırım. Ya bugünden sonra da hep böyle oynasa, vasat kalsa yine aynı paraya satabileceğim bir oyuncu.
bu şartlarda daha ucuzunu bulamıyorsun zaten.
Zarar etmezsin yani nihayetinde. Yani yaşı itibariyle, yeteneği itibariyle, potansiyeli itibariyle Galatasaray için bak kötü performansına rağmen alınmış bir oyuncu olarak bence iyi transfer. Çünkü 13'e Diagne'yi aldın. Bir de onunla kıyaslarsan iyi transfer. Gözünü kapatıp üzerinde ısrar edeceksin. Mustafa Muhammed sana gol yapar.